Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Uğur, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız demeyi çok isterdim fakat bugün isyan edeceğim diyebilirim, artık yeter. Şu tekrarları izleteceğim size. Yani gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Şöyle bir ileri alalım. Biraz daha ileri. Bakın şu anda şöyle mis gibi savaşıyoruz. Şöyle bak, içeride takım olmuşlar. Bak gidiyor, vurmuyor. Tamam bak geliyor. Ben vurmaya başlayınca ona arkadan hain Colt geliyor, vuruyor. Ben kaçıyorum. Ama orada yukarıda da Mortis var diye kaçamıyorum. Göstereyim tekrar bir saniye. Ben yukarıda Mortis var diye kaçamıyorum. Ölüyorum Dynamike'a. Solda da şey varmış. Bakın kimse kimseyi vurmuyor. Bir Jack'e vuruyorlar. Bu üç zaten takım olmuş hain köpekler. Mortis de Piper'a yarım saattir saldırmadı. Öldüm. Ondan sonra nerede o? Bu muydu? Bakayım hemen. Heh bu. Evet, bunda da var. Yani gerçekten şu anda sakin konuştuğuma bakmayın. Gerçekten çok sinirliyim. Ben daha önce böyle hain insanlar görmedim. Lütfen Supercell bunları bildirme hakkımız olsun. Bir saniye geri alayım. Şurada A F K kalmış. Bakın yukarıda da biri saklanıyor. Kupa kasmak için oyuna girmiş sadece köpek. Bak. Tam ultimi atacağım. Bir çık geliyor, beni arkadan zorluyor. Yanında da Byron var. Geliyor. Bir saniye orayı göstereyim. Ben sıkışıyorum orada. Yapacak bir şeyim kalmıyor. O tik yüzünden. Bu da bana vuruyor. Ben yine sinirleniyorum. Yani en az iki saattir kasıyorum ve yani kasıyorum diyemem. Düşüyorum sürekli. Şuradan şunu aç. Aa yok. Bu çift hesaplaşma. Ama ben daha önce böyle bir şey görmedim ya. Eksi beş almışız.
No, you didn't.
Heh, bakın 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 bakın. Bakın bu maç en önemli maç. Görüyor musunuz şunları? Ya bir dur ya. Bakın beni sıkıştırmışlar, üçe bir atıyorlar. Yukarıda da birazdan şu ikisi gelecek. Ben şey rağmen şu ikisi bir, şunlardan birini alıyorum. Canım da yani bir tane gaz vursa öleceğim. Görüyor musunuz bak. ikiye iki takım var. Ben boşum burada. Elimden geleni yapıyorum ama ne işe yarar? Bak sonra bir de bununla takım oluyorlar. Görüyor musunuz şunları? Bak sonra bunlar savaşıyor. En sona birbirlerini satıyor, iyi oluyor. Fakat arkadaşlar onlar birbirlerini satıyor da ben geri dönmeyeceğim yani. Ben geri dönmeyeceğim. Şuna bir bakalım. Şimdi bakın Dynamike yukarı çıktı. Biriyle savaşıyor. Biz de burada savaşıyoruz. Dynamike bunu görüyor. Gelmiyor. Geliyor. iki yüz canlı birini kovalamak yerine bana sallıyor. Ben burada zıpladım. Burada Supercell'in de hatası var. Yani ben bastım yani yüzde yüz eminim. Görüyor musunuz ya? Bıktım artık ya. Ya şu maçlarıma bakın ya. Şunlara bakın ya. Şuna bakalım. Arkadaşlar her şey bitti. Yani daha çok var da artık sizin de şunları görmenizi istemiyorum. Şimdi bir iki oyun oynayalım. Zaten hain köpekler her türlü gelir. Tut tut tut.
Abi. Al. Al. Tut. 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 Abu. Yeah. Salak mı lan bu? Bak. Ona niye saldırmadın mesela ben? Sen. Niye saldırmadın? Of. Yapma. Abo. Tut. Tut artık bir şey. Abo. Çift. Oğlum yargı modon ha. Hop. Ay. Lan ne oluyor bu maç? Lan ne oluyor oğlum bu maç? Lan ne oluyor oğlum bu maç? Kaç kilo aldım lan? Abo. Abo. Tut. Tut. Arkadaşlar bu arada dün Şampiyonlar Ligi şampiyonu Chelsea oldu. Ben futbolla da ilgileniyorum. Kutlarım onları. Ben zaten Chelsea taraftarıydım. Abo. Salak mısın lan? Lütfen biri girmemiş olsun. Arkadaşlar bu arada ana lig P E S videoları da gelecek. Siz biliyorsunuz, görürsünüz.
Hayret abi, maç hiç ortaya kimse gelmiyor. Keserim bak. Rahat dur. Al. Tut. Ye. Tut. Al. Ne yapıyorsun lan? Ha. Tut. Boombox. Abo. Güzel hareket. Hop, görüşürüz. İki maç iki bin. Böyle kapatalım videoyu. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.